Merhabalar kıymetli takipçilerim, değerli dostlarım. Özgün Şef'in YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün sizlere evinizde çok kolay ve pratik yapabileceğiniz bir pizza tarifi paylaşacağız. Tabii ki burada malzeme çok da önemli değil. Evinizde hangi malzemeler bulunuyorsa bununla yapabileceğiniz bir pizza tarifi. Öncelikle malzemelerimizi sayalım, ardından pizzalarımızı hazırlamaya başlayalım. Evet kıymetli takipçilerim, malzemelerimizi sizlere öncelikle sayalım. Ardından tarifimizi hazırlamaya geçelim. 2 adet rendelenmiş domates, 2 çorba kaşığı biber salçası, 2 çorba kaşığı sıvı ayçiçek yağı, 200 gram dilimlenmiş sucuk, 250 gram dilimlenmiş mantar, 150 gram rendelenmiş kaşar peyniri, 1 çay bardağı haşlanmış mısır, 5 su bardağı un, 1 çay bardağı sıvı ayçiçek yağı, 2 tatlı kaşığı toz şeker, 1 çay kaşığı karabiber, 2 tatlı kaşığı tuz, 2 çorba kaşığı fesleğen sos, maya, 3 adet yumurta. Malzemelerimiz bunlar. Hazırlamaya geçelim. Evet kıymetli takipçilerim, öncelikle hamurumuzu hazırlamaya başlayalım. Şöyle bir paket yaş mayanın şöyle yarısını kullanacağız. Tamamını kullanmıyoruz. Yarısını aldık, kullanıyoruz. Eğer toz maya kullanacaksanız bir paket kullanacaksınız. Mayamızı şöyle küçük küçük parçalara bölüyoruz. Ardından sıvı ayçiçek yağımı ilave ediyorum. Toz şekerimi ilave ediyorum. Tuzumu ilave ettim. Yumurtalarımı kırıyorum içine. Evet, 3 adet de yumurtamı kırdım. Şimdi çırpma teli yardımıyla güzelce ben bunu karıştıracağım. Bir de suyumu da ilave edeyim. 2 su bardağı ılık su. Evet, bütün malzemelerimi birleştirdim. Şimdi çırpma teli yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Evet kıymetli arkadaşlarım, hazırlamış olduğumuz karışımı güzelce birbirine yedirdik. Şimdi unumu ilave ediyorum. Şimdi toparlamaya geçiyorum yavaş yavaş. 2 bardak su ilave etmiştim. Şimdi hamurumu güzelce bu şekilde yedirip toparlayacağım. Evet, 2 çorba kaşığı unumuzu sonradan ilave ettik üzerine. Şimdi hamurumu toplayıp üzerine streç çekip 30 dakika dinlendireceğim. Ardından hamurumuzu işlemeye geçeceğiz. Evet, hamurumuzu yoğurduk, mayalanmaya bıraktık. Yaklaşık 30 dakika mayalanacak. Bu arada ben de sosumu hazırlamaya geçiyorum. Öncelikle rendelenmiş domateslerimi geniş bir kabın içerisine boşaltıyorum. Ardından şöyle fesleğen sosumu, fesleğen sosunu evde yapabilirsiniz. Sarımsak, zeytinyağı ve fesleğeni birleştirip blenderda çekip bu hale getirip dolabınızda muhafaza edebilirsiniz.
Fesleğeni de ilave ettikten sonra şöyle biber salçamı ilave ediyorum. 2 çorba kaşığı biber salçası, tatlı biber salçası. Şöyle bir çay kaşığı karabiber. Şöyle bir miktar da sıvı ayçiçek yağı. Kaşığın ucuyla da şöyle bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Sosumuz artık hazır hale geldi. Şimdi fesleğenli sos ilave ettim. Gerçekten çok güzel ve lezzetli bir aroma olacak. Evet, sosumuz da hazır. Artık hamurumuzu işlemeye geçebiliriz. Evet kıymetli takipçilerim, hamurumu yoğurdum. Yaklaşık 30 dakika dinlendirdim. Şimdi hamurumu yumak şeklinde keseceğim. Ortalama 2 tane büyük pizza çıkaracağım ben bu hamurdan. Onun için öncelikle hamurumuzu şöyle tezgahımızın üzerine birazcık unlayıp şöyle unumuzu serpiştirdikten sonra yumaklar keserek evinizdeki tepsilere göre de kesebilirsiniz. Büyük tepsi ise büyük tepsi, küçük tepsi ise küçük tepsi. Şöyle şu boyutta yumaklar kesip tezgahınıza alacaksınız. Evet kıymetli takipçilerim, dinlendirmiş olduğumuz pizza hamuruna şöyle biraz üzerine un serpiştirip şöyle hamurumuzu şöyle parmak uçlarımızla eziyoruz. Güzelce parmak uçlarına tap yapmanız gerekiyor, ezmeniz gerekiyor. Ardından ters çevirip alt kısma da tekrardan bu işlemi uygulayıp ardından merdane yardımıyla genişleteceğiz. Zaten hamurumuz yumuşak bir hamur olduğu için kendisi de otomatik açılıyor. Elle de açabilirsiniz. Şöyle kenarlarını parmak uçlarıyla biraz toparlayıp bu şekilde yaparsanız daha kolay. Elinizde şu şekilde genişletirseniz zaten hemen görmüş olduğunuz gibi pizza hamurunuz açılmış oluyor. Yumuşacık bir hamur. Şimdi tepsime alacağım, malzemelerimi üzerine dizeceğim. Evet kıymetli takipçilerim, hamurumuzu yoğurduk. Pizza hamurumuzu açtık. Zaten pizza hamuru çok basit ve kolay açılabilen bir hamur. Yumuşacık olduğu için bir tepsimizin içerisine aldık. Şöyle bolca sosumuzu da ilave ediyoruz. Sosumuzu şöyle kepçe yardımıyla içerisine eşit şekilde dağıtacağız. Fırınımı da açtım. Fırınım önceden ısınmaya başladı. Yaklaşık 15 dakikadır ısınıyor. Ben de pizzamı hazırlayıp ardından fırınıma atacağım. Yaklaşık 180 derece sıcaklıkta pizzamı pişireceğim.
Malzeme dizilişi çok da önemli değil. Siz nasıl arzu ederseniz o şekilde de dizebilirsiniz. Şöyle kaşar peynirimi alta serpiştireceğim. Üzerine sucuk, mantar. Arzu ettiğiniz sebzeler varsa hepsinden kullanabilirsiniz. Ama burada önemli başrolü oynayan sostu. Sostaki fesleğen gerçekten çok güzel ve harika bir sos. Umarım sizler de fesleğen sosu ile yaparsınız. Şimdi kaşar peynirimi serpiştirdim. Şimdi mantarlarımı diziyorum. Bütün her yeri eşit şekilde bolca mantar kullanabilirsiniz. Zeytin kullanabilirsiniz. Sivri biber kullanabilirsiniz. Domates kullanmayın. Zaten domates sosu yapmış olduğumuz için domates kullanmanıza gerek yok. Evet, mantarlarımı bir kısmını kullandım. Diğer kısmını da diğer pizzaya kullanacağım. Bu şekilde sucuklarımı diziyorum. Kaşar peyniri size kalmış. Bol, bol kullanmak istiyorsanız bolca kullanabilirsiniz. Şimdi üzerine son olarak da mısırımı serpiştireceğim. Evet, pizzamız hazır. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derece fırına pizzamızı vereceğiz. Evet kıymetli takipçilerim, pizzamızı hazırladık. Hemen fırınımıza verdik. Yaklaşık 20 dakika boyunca fırında pişireceğiz. 20 dakika sonra fırından pizzamızı çıkaracağız. Evet kıymetli takipçilerim, pizzamız 20 dakika fırında kaldıktan sonra çıkardık. Hazır bir hale geldi. Şimdi sunumunu da hazırlayalım sizlere. Evet, hemen şöyle bir dilim pizza hamurundan keselim şöyle güzel. Evet kıymetli takipçilerim, artık tarifimizi sonlandırdık. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, huzurlu, güzel günler diliyoruz.